Aa, Tayland'a geldim. Bir daha benim tanıdığım bütün arkadaşlarım hani ilk yola çıktığında gittiği yer Tayland oluyor. Ama hani ben 40 ülke sonra geldim Tayland'a. O yüzden herkesten hikayeler duyuyordum. Özellikle şu Patong hakkında. Ama sonunda böyle gelip bizzat görebilmek. Ki şimdiden söylüyorum, kızlar için veya ladyboylar için beni takip ediyorsanız Tayland videolarını takipten çıkın etmeyin. Çok boşu boşuna beklersiniz. Ben biraz daha böyle Tayland'ın güzelliklerini, eğlencesini olduğu gibi sizlere göstermek istiyorum. İzlenme uğruna sanki hani tek şey burada ladyboymuş gibi böyle bir şey, öyle saçmalıklar yapmayacağım. Onu yapan zaten zibilyon tane insan var. Bu arada bakın şöyle deniz keyfiyle saçınızı ördürmek istiyorsanız ördürebilirsiniz.
Like a storm cloud in the distance. You can feel me moving in.
Ve yavaştan da Phuket'teki geceyi şöyle güzel mi güzeldir. Nutellalı, muzlu, katmerimsi bunların bir tatlısı var. Thai pancake diye geçiyor ama yapışı bile gerçekten bizim anam babam katmer gibi. Direkt Patong sokağına girdiğiniz zaman bir tane böyle sokak yemekleri sokağı var. Orada sağdan 5. dükkan abi. Gelirseniz bulun bu ablayı. Şöyle içindeki muz sıcak sıcak erimiş. Üstünde bol bol Nutella. Diğer mekanlarda böyle Nutella iki sıkı veriyorlar ama bu abla gerçekten doya doya Nutella'nızı sürüyor. Afiyet bal şeker olsun.